Peygamberefendimiz zulümler artınca ulu orta yerde hiçbir şekilde tebliğ yapmayalım, İnsanlar kardeşlerimiz ölmesin dedi. Erkam'ın evinde toplanmaya başladılar. Gizli gizli sabahları buluşuyor, namazlarını, ibadetlerini yapıyorlardı. Ama öğrendiler ki artık onların yeri deşifre olmuş. Ebu Cehil ve Velid bin Mugire o evi deşifre etmiş. Orada iman eden köleleri, kendi köleleri gece gelip yanında yemek yiyorlar, bizim yanımızda kalıyorlar, bizim evimizde kalın. Sonra gündüz gizlice Muhammed'le Allah'a imama iman ediyorlar. O evi onların başına yıkacağız. O evde kim varsa öldüreceğiz. Hadi sen çık. O çıkamaz. Niye? Onun ailesi kalabalık değil. O zaman sen yap. Hayır, o da yapamaz. Niye? Aşireti çok zayıf. Olmaz. Arkadan bir elini kaldırdı. Ben Muhammed Musa, ben Muhammed'i öldürürüm. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onu ortadan kaldırmayı bana bırakın. Onu ben yok edeceğim. Dediler ki bu Hattab'ın oğlu Ömer aşireti çok kalabalık. Aşireti çok büyük. Korkusuzdur. Bunu Ömer yapar. Aşiretler Haşimoğulları da gelip sesini çıkaramaz. Onlar Hattab'ın oğullarıyla beraber mecbur anlaşıp uzlaşacaklar. Bir fidye karşılığında Muhammed'den kurtuluruz dediler. Ya Ömer, bu işi yapabilir misin? Bu iş benim işim. Muhammed'i ortadan ben kaldıracağım dedi. O arada aslan avından gelen Hazreti Hamza daha Muhammed Mustafa'ya iman etmemiş. Hala Müslüman değil. O da Kabe-i Muazzama'da Ebu Cehil'i tokatlıyor, dövüyor. Çünkü Ebu Cehil Muhammed Mustafa'nın üzerine namaz kılarken deve işkembesi koymuş. Bundan Hazreti Hamza haber alıyor. Diyor ki o pislik Ebu Cehil nerede? Kabe'nin duvarında. Gidiyor Kabe'nin duvarına, o arkasında bulunan oku yayı geriyor. Ebu Cehil'i yere yatırıyor. Suratını yumruklamaya başlıyor. Ardından da oku boynuna geçirip sıkıyor. Tam arkadaşları araya girecek. Ebu Cehil diyor ki durun, sakın karışmayın. Yoksa Hamza iman eder. Bırakın beni dövsün. Adamdaki kafirliğe bak ya. Hamza'ya karışmayın da beni dövsün, sinirini alıp gitsin. İman falan eder. Başımızı belaya sokmayın. Hamza radıyallahu anh orada dövdü. Ondan sonra evin içine gitti. Nerede dedi Muhammed Mustafa? Erkam'ın evinde. Erkam'ın evine girdi. Kapıyı açtılar. Ey dediler ya Resulallah, amcan Hamza geldi. Bırakın gelsin, o bize geldi dedi. Bırakın gelsin, o bize geldi. Muhammed Mustafa'yı şöyle karşıdan görünce diyor kitaplar, Resulullah'ın üstüne doğru şöyle yürüdü yürüdü. Bir anda dizlerinin bağı çözüldü. Dizlerinin üstüne çöktü, dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben İslam olmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Ey amca, söylediklerimi tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Gel dedi amca dedi. Orada sarıldılar, ağlaştılar. İslam sana hayırlı olsun. Senle birlikte İslam güçlendi amca dedi. Sa'd bin Ebu Vakkas içeri girdi. Ya Muhammed, ya Muhammed. Ne oldu ey Sa'd? Nedir senin bu telaşın? Dedi ki kafirler toplanmış. Ebu Cehil ve ordusu toplanmış. Buraya adam gönderiyor. Kölelerin ve bizlerin burada iman ettiğini, seninle birlikte Allah secde ettiğimizi öğrenmiş.
Buraya bizi öldürmeye geliyor. Hamza radıyallahu anh ayağa kalktı, dedi ki kim geliyormuş dedi buraya. Kim geliyor ben buradayken dedi. Dediler ki Haddab'ın oğlu Ömer. Bırakın dedi gelsin dedi. Kılıcı bir sıyırdı. Bırakın gelsin. Onun hakkını ben veririm dedi. Hazreti Muhammed Mustafa şöyle elini koydu Hamza radıyallahu anh eline. Dedi ki ya Hamza, ey amcacığım sen dedi sakin ol. İndir amca, sakin ol. Bırak diyor ya Muhammed, keseyim şunu. Kimmiş benim yeğenime, kimmiş benim peygamberime kılıç vuracak? Alayım kellesini. Amca sen geride dur ve ne olursun karışma dedi. Tamam dedi, söz dinledi. Kapının önüne doğru geliyor. Hazreti Muhammed Mustafa'yı öldürecek. Dostlarını öldürecek. Ebu Cehil'in dediğini yapacak. Ama geliyor ama bir ses duydu. Kur'an tilavetleri duydu. Kur'an sesleri duydu. Bir taraftan bir baktı ki sesi takip etti. Kendi kız kardeşinin evinden ses geliyor. Kapıdan tam içeri girerken annemiz o Ömer radıyallahu anh ayak seslerini duyunca hemen İslam'ın ilk hafızı Habbab bin Eret'i kocası yani Ömer radıyallahu anh eniştesi aldı hemen içeri odaya yorganın altına sakladı. Sakın dedi çıkma ey Habbab, Ömer gelirse seni öldürür. İçeriye bir girdi. O eniştesini aldı yere yatırdı. Diyor ki çenesini, ağzını, burnunu patlattı. Döve döve her yerini kanattı. Tam üstündeyken yumruklarken annemiz diyor şu ensesinden Ömer radıyallahu anh'ı tuttu. Bir çekti. Bırak dedi benim kocamı. Ne yapıyorsun? Döner dönmez tokadı bir vuruyor annemize. Annemizin dudağı şuradan aşağı yarılıyor. Her tarafı kan oluyor. Ey Ömer! Herkes senden korkar. Haddab'ın oğlu der. Ama bil ki ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Muhammed Mustafa'ya ve onun Rabbine iman ettim. Beni öldürsen de bunu değiştiremeyeceksin dedi. Böyle kaldı şimdi. Düşünüyor. Benden eli ayağı titreyen, sesimi duyduğumda kaçacak yer arayan, aciz, çaresiz, güçsüz bir kadın bana nasıl böyle cesaretlenebilir dedi ya. Bana nasıl böyle kükreyebilir? Bunu böyle cesur eden ne? Korkusuz eden ne? Gitti oturdu. Bir anda düşünmeye başladı. Tekrar ediyor. Duyduğu ayetleri tekrar ediyor. Bana o okuduğunuz ayetleri tekrar edin dedi. Bana o okuduğunuz ayetleri, biz bir şey okumadık. Duydum dedi, bir şey yapmayacağım. O ayetleri tekrar duymak istiyorum. Ne okudunuz dedi. Tekrar okumaya çalıştılar. Hayır dedi. O ses bu ses değil dedi. Bana o sesi getirin. Kim okudu duymak istiyorum. Habbab bin Eret'i İslam'ın ilk hafızını yorganın içinden çıkardılar, odaya getirdiler. Dedi ki o ses Habbab'ın sesiydi. O zaman oku dedi aynı ayetleri. Okudu, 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 okudu. Kaçtı gitti evden.
Hiç kimseyle muhatap olmadı. Bir şey söylemedi. Çıktı gitti. Kılıcına sarıldı. Öldüreceğim. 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 Onu öldüreceğim. Onu yok edeceğim. Atalarımızın dinini bozamaz. Muhammed'i ortadan kaldıracağım sallallahu aleyhi ve sellem. Kapıya kadar geldi. Dediler ki ya Muhammed, Ömer geldi, ne yapalım? Hazreti Hamza ayağa kalktı. Amca dedi sen karışma. Çekil dedi, otur dedi. Geriye çekildi. Açın dedi, bırakın Hattab'ın oğlu içeri girsin dedi. Dua etmişti Muhammed Mustafa. Ya Rabbi iki Ömer'den birini bana nasip eyle. Ebu Cehil'in diğer adı da Ömer'di. Ama Mevla Hattab'ın oğluyla şereflendirdi. Kapıdan içeriye girdi. Eli kılıcında yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Aynı Hamza radıyallahu anh gibi dizlerinin üstüne bir çöktü. Dedi ki ya Ömer, daha direnecek misin? Dedi ki ya Muhammed, İslam olmak istiyorum. Dedi ki ya Ömer, dediklerimi tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Habibi Muhammed Mustafa onun kulu ve elçisi ve peygamberidir. Dediler ki ben İslam oldum dedi. Kalktılar, sarıldılar, odadakilerle birlikte hepsi sarıldı. Muhammed Mustafa'nın bir sözü var. Herkes İslam'la şereflenmiştir. İslam iki kişiyle şereflenmiştir. Amcam Hamza ve Hattab'ın oğlu Ömer. Bunlar öyle şerefli insanlardır dedi. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh da orada iman etti. Peygamber Efendimiz dedi ki ibadet ve taat saatimiz geldi. Namaz saatimiz geldi. Haydi dedi namaza duralım dedi. Burada mı kılacağız dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Evde mi kılacağız dedi. Evet dedi ya Ömer, evde kılacağız dedi. Niye dedi Kabe'de kılmıyoruz ya? Bak bak. Hayırdır ya. Çıkalım ya Muhammed dedi, Kabe'de kılalım dedi. Dedi ki burada dedi. Çıkalım ya Muhammed dedi. Kabe'ye gidelim dedi. Kabe bizim dedi kıblemiz değil mi? Gidelim orada kılalım. Ne duruyoruz ya Muhammed? Çıkalım dedi Hamza radıyallahu anh. Durur mu artık? O ana kadar 38 kişilerdi. Hazreti Hamza ile 39, Hazreti Ömer'le 40 oldular. Ve sahabeler kapıyı açtı. En önde Hazreti Muhammed Mustafa. Sağ kolda Hazreti Hamza, sol kolda Hazreti Ömer. Arka tarafta Ebu Bekir, yanlarında Hazreti Ali. Diğer tarafta Hazreti Osman, diğer tarafta Zübeyir bin Avvam. Diğer tarafta Sa'd bin Ebu Vakkas. Ne yeryüzü ne gökyüzü böyle bir ordu gördü. Hepsi Kabe-i Muazzama'ya giriş yaptı. Peygamber Efendimiz önde imam namaza durdu. Sahabeler ardında Allahu Ekber diye namaza durdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh namaza durmadı.
Döndü. Ebu Cehil ve arkadaşları öyle duruyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh herkes namaza durunca şöyle elini kılıcı attı. Kılıcını çıkardı, dedi ki var mı karısını kocasız bırakmak isteyen? Var mı anasını evlatsız bırakmak, çocuğunu babasız bırakmak isteyen? Tık yok. Ben de öyle düşündüm hesabı. Geri koydu. Allahu Ekber. Hadi gelin. Hadi bakalım dedi. Gelin bakalım. Mekke'de herkes Medine'ye veya Şam'a giderken 10 tane at, 20 atla gidermiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını alıp tek başına gidermiş. Çünkü şeytan bile Ömer radıyallahu anh'ı görünce sokak değiştirirmiş, kaçarmış. Dermiş ki ya Muhammed bu sahabeleri fazla zorlarsa bana söyle ben bunu döveyim demiş. Öyle bir adam olacak aramızda Ömer abi. Tak. Beni namaz kıldırtmıyor, sabah kalkamıyorum ben. Hep arama sürüklüyor. Bam! Eğer korkak çocuğunuz varsa, geceleri uyuyamıyorsa, sıkıntı yaşıyorsa, baba işte karanlık geliyor, şöyle oluyor, ürperti geliyor diyorsa, onun şu sol göğsüne, kalbinin bulunduğu yere Arapça yazıyla Hazreti Ömer yazın. Sadece yazısı yeter Allah'ın izniyle. Yazın ve tesirini görün. Yıllarca söyledik. Hocam bir okusana. Ben sana okusam ne olur? Benim okumamdan ne çıkar mübarek adam? Ha? O zikirli ağız, ağzı böyle kuvvetli, kalbiyle birleşmiş, Mevla ile irtibatı kurmuş, elektriği tam alan, bizim böyle Salih'in yaptığı ses sistemi gibi bağlantı kopuklu olan değil. Tam böyle elektriği alan böyle bir maneviyat olacak. Bizde o yok. Benim okumam olmaz. Allah'ım öyle hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Bizi yataktan zıplatıp yere atacak evlat nasip eyle ya Rabbi. Ne diyor? Kıyamıyorum diyor hocam. Daha küçük diyor. Biraz olgunlaşsın. Sabah kalkıyor o sıcacık yatağında diyor yatıyor diyor. Kıyamıyorum çocuğuma diyor. Sen kıyamıyorsun ama yarın o zebaniler hem kaldıramadığın için sana kıyacak hem de kalkmadığı için o çocuğuna kıyacak. Allah Teala Hazretleri namazları kaçırmaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah Teala Hazretleri aklımızı kaçırmayı ama namazı kaçırmamayı bizlere nasip eylesin inşallah.